Herkese merhaba, Neşeli Yemekler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tarhana çorbası. Tarhana çorbası hem yapması çok kolay hem de kış aylarının bence vazgeçilmez bir çorbası. Şimdi hemen malzemelerimize bir göz atalım. Daha sonra da çorbamızı yapmaya başlayalım. üç yemek kaşığı toz tarhana kullanıyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, biraz da tuz ve karabiber kullanacağız. Bir su bardağı da soğuk su kullanıyorum. Soğuk suyunu tarhanamızı açmak için kullanacağım. beş su bardağı da sıcak su kullanıyoruz. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çorbamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak bir su bardağı soğuk suyumu bu toz tarhanamın içine ilave ediyorum. Ben tereyağında salçamı kavurana kadar da tarhanamın suda açılmasını istiyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra şöyle kenarda bekletiyorum. Bu arada ben e, toz tarhana konusunda biraz şanslıyım. Kayınvalidem bana yapıp gönderiyor. Siz tabii ki e, organik olan marketlerde, pazarlarda, her yerde bulabilirsiniz. Özellikle küçük çocuğu olan anneler için çok tavsiye ediyorum. Kışın gerçekten çok yararlı. Bu arada tenceremin altını açtım. Şöyle tereyağımı da ilave ediyorum. Tereyağım eridikten sonra biber salçamı da ilave edeceğim. Biraz kavuracağım. Bir üç dört dakika kadar biber salçamı kavuracağım. Evet, tereyağımız eridi. Şöyle biber salçasını da ilave ediyorum. Biber salçasını bu şekilde üç dakika kadar kavuracağım. Biber salçamız kavruldu. Şimdi bu salçalı kavrulan salçanın üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyorum. Suyumuzu da bu şekilde iki üç dakika kadar kaynatacağız. Daha sonra da tarhanamızı ilave edeceğiz. Evet, salçalı suyumuz kaynadı. Şimdi içine tarhanamızı ilave edeceğiz. Tarhanamız da bayağı bir soğuk suda çözüldü. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken şey şu. E, tarhanayı soğuk suyla çözdüğümüz için kaynayan suyun içine ilave edersek topaklanma yapar. İlk olarak salçalı suyumuzdan şöyle bir iki kepçe tarhanamızı ilave edip tarhanamızın ılık suya gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra da bu suyumuzun içine ilave edeceğiz. Biber salçalı suyumuzun içine ilave edeceğiz.
Şimdi baharatlarımı da içine ilave ediyorum. Nanemi koyuyorum. Pul biberimi de koyuyorum. Biraz tuz ve karabiber ilave ettikten sonra da altı yedi dakika kadar kısık ateşte çorbamı pişireceğim. Daha sonra da servis edeceğim. Tarhana çorbamız pişti. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse tarifimi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram üzerinden Neşeli Yemekler hashtag ile tarifi deneyip benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.